Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Inventor'da ağırlık merkezi ile ilgili komutları göstereceğim. Aslında burada ağırlık merkezine ulaşmak kolay ama bunun kullanımı ile ilgili bir iki kısa yoldan bahsedeceğim bu videoda. Şu anda Inventor ortamında önümde bir montaj açık. 3 tane alt montajdan oluşan bir montaj var elimde. Burada View penceresinin altında Center of Gravity komutunu kullanarak burada ağırlık merkezini aktif hale getirebiliyoruz. Bunun avantajları neler? Burada gördüğünüz üzere ağırlık merkezi noktasının üzerinde bir adet de bir nokta görünüyor. Bu aslında bir work point. Yani siz burada üzerinden gelip burada Inspect penceresinin altından Measure'la konum almak için kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde üzerine yaklaştığımda bana nereye referans almak istediğimi soruyor. Ben COG Work Point yani Center of Gravity Work Point diye seçtiğimde buradan herhangi bir noktaya olan uzaklığa bakabiliyoruz. Bu montaj ortamındaki kullanımı, aslında parça ortamında da biraz benzer bir kullanım var diyebilirim. Burada bu alt montajın altındaki başka bir parçayı açıyorum. Open dedim. Burada bildiğimiz bir saç parça var. Ben bunu burada yine View penceresinin altında Center of Gravity komutuyla bunun ağırlık merkezini görebiliyorum. Bir de üçüncü kullanımı, şimdi teknik resim ortamına geçeceğiz. Bu yine en sık sorulardan bir tanesi. Burada sağ tıklıyorum. Create Drawing View diyorum. Burada template'imi seçtim. Teknik resim ortamına geçiş yaptım. Burada şöyle birebir ölçekli bir yerleşim yapalım. OK dedim. Burada parçayı yerleştirdim. Şimdi burada bunu göstermenin çok basit bir yolu var aslında. Ürün ağacımda burada View'un altında parçamın IPT'sini buluyorum. Sağ tıklıyorum. Center of Gravity dediğimde burada tam olarak merkeze ağırlık merkezini getirmiş oldum. Bu da teknik resim ortamındaki Center of Gravity kullanımı bu şekilde oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.